Kevün tepeye doğru çıkıyoruz. Kir Yayla yolundayız. Eskiden traktörle zor çıktığımız yolları şu an arabayla tıngır mıngır çıkıyor. Evet, burası Büyük Öküzöldüren.
Yaylamızın yaşarları yatıyor.
He, yaylanın danaları da burada. Karşıda yayla gözüküyor. Şu çakıllarda Küçük Öküzöldüren. Küçük Öküzöldüren'in altındaki cılgada eski eski patika yolumuz. Eşek yolumuz. Eskiden eşeklerle katırlarla o yoldan giderdik biz. Yeni nesil bilmez onu. Karşıda da Zıdana Yaylası. Kır Yayla'dayız. Bizim zamanımızda çatma usulü vardı. Şu yıkık taşları görüyorsunuz. O taşlardan evleri durdurduk. Artık herkes beton yazlık yapmış. Ama yaylamız burası. Gülsüm Pınarı mevki. Eski yayla evlerimiz, çatma derdik bunların adına. Evet, en son geldiğimde kaldığımız çatmamız burası. Bu çatma bizim çatmamız. Yıkılmış şu an. Şöyle gidersek diğer eski çatmaları da görürüz. Evet, bunlar eski çatmalar. Şu Türk bayrağının asılı olduğu yerde başka bir çatma. Bunlar da çatma. Eski yayla evi.
Dur. Bak elimi koklattır şu kediye. Ay köpeğe.
Tamam, tamam sen şey yap. Getir eline.
Ay baba. Vallahi korkuyorum, billahi korkuyorum.
Hani armut mu yiyeceksin? <laughs> Tamam bırak ya.
Yok.
Bak, bak benim elimi koklattır.
Tamam, getir eline.
Hı, bitirdim.
Getir.
Aa, baba sen koklattır.
Getir.
Baba ama sen koklattır.
Tamam getir. Tamam hadi getir.
Gel küçük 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 küçük. Gel küçük küçük küçük.
Elini elimin üstüne koy.
Baba sevdir. Baba bak ben de sevmek istiyorum ama.
Ve yukarı oba. Burası yemyeşildi. Tabi Ağustos'un ortası oldu şu an. Yeşil değil. Çakırlıgöze'ye doğru gidiyoruz. Kır Yayla'nın yukarı obasındayız. Yukarı obanın düzü. Yayladayız, yukarı obadayız. Yukarı obanın en üst kısımlarındayız. Şaban Kayası'na doğru gidiyoruz. Şurası Şaban Kayası. Ortamı görüyorsunuz. Çakırlı Göze de orası. Çakırlı Göze'ye Göze'de mola verdik. Piknik yapıyoruz. Aynı zamanda da Şaban Kayası'na doğru şu an intikal halindeyiz. Evet. Evet. Çobanlığımıza su içtiğimiz gözeler. İşte bu gözeden su içerdik çobanken. Çocukluğumuzda, gençliğimizde. Gençliğimiz, çocuk, çocukluğumuz bu obalarda, bu gözelerde geçti. Böylelikle Şaban Kayası'nın tepesine de çıkmış bulunmaktayız. Evet. Ayaklarımızın altında yukarı oba. De karşıda en uzakta Çakırlı Göze. Şaban Kayası'ndayız. Bu çiçekler böyle en yüksek tepelerde taşların arasında yetişir. Kışında solmaz. İsmi nedir, ne değildir? E, yaprak dökülmez, solmaz bu. Biz buna sancı çiçeği derdik. Yani çocukluğumuzda sancı çiçeği derdik. Şu an başka isimlerde olabilir.
Evet, Şaban Kayası'ndayız. Kayalıkların azametini görüyorsunuz. Çok uçlara yaklaşamıyoruz. Uçurum burası. Alt tarafımız Gavur Deresi. Yanlışım varsa düzelsin arkadaşlar. Biz buraya Gavur Deresi derdik. Diğer adı Çatak sanırım. Çatak yukarısı sanırım. Altı Gavur Deresi. Zıdana Yaylası çok karşıda. Hayvanlar otlanıyor karşıda. Çan sesler geliyor. Çatak'ın Gavur Deresi'nin de suyunun şırıltısı da buraya kadar geliyor. En altta Gavur Deresi. Sancı çiçeklerimizi topladık. Mis gibi kokuyor. Evet. Şaban Kayası'ndan Gavur Deresi'ne bakıyoruz. Diğer adı Çatak olan Gavur Deresi. Alt taraf Gavur Deresi. Üst taraf Çatak diye biliyorum. Evet, taşlar. Evet, orası Çatak diye biliyorum. Alt taraflar hep uçurum, kayalık. Ve Çatak'a giden, karşısından o yaylasına geçen yol. Yaylalarımız ve kürünlerimizden bahsetmiştim. Kıryayla'dayız. Tam da Çakılı Göze'nin dibindeyiz. Hatta Çakılı Göze'deyiz. Eskiden bu kürün yoktu. Evet, kürünlerimizden bahsetmiştik. En son ağaç kürünü çekmiştik. Ağaç vurma kürünü. Bu da beton kürün. Neresi burası? Çakılı Göze. Bu su Çakılı Göze'nin suyu. Bu su bizim yaylamızın suyu. Kıryayla'dayız. Yukarıoba'dayız. Evet, burası Yukarıoba. Çocukluğumuz çobanlıkla geçti buralarda. En son bir taştaki yazıyı çekip atmıştım. Biz şairliğe, şiir yazmaya bu taşlara yazı yazarak başladık demiştik. Tam da buradaki taşlara yazıyorduk. İlk şiirlerimizi, ilk ismimizi.
Kır Yayla'dan hayırlı akşamlar. Kır Yayla'dayız. Namı diğer Güssün Pınarı. Buz gibi suyu var. Çocuklara saydım. Evet, on beş yirmi saniye, yirmi beş saniye duruyorlar ama şu buz gibi suda elleri morarmaya başlıyor yirmi saniyeden sonra. Evet, Kıryayla'dayız. Yukarı obadan obaya doğru, aşağı obaya doğru, yerleşim yeri olan aşağı obaya doğru hareket halindeyiz. Gavur Deresi tarafından Güssün Pınarı'ndan geçtik gidiyoruz.